Merhaba arkadaşlar. Bugün akülü arabalarda kumanda ile çalışan ama normal gaz pedalı ile çalışmayan arabayı tamir ediyoruz. Bu şekilde arıza meydana geldiğinde genelde hiçbir malzeme kullanılmaz ve tamiri çok basittir. Ama servise gidildiğinde çok yüksek ücret talep edebiliyorlar. Birkaç arkadaşımız bu yüzden bu videoyu bizden talep etmişlerdi. Bu videoya ustalar çok kızacak. Ama devir tasarruf devri. Elinden gelen arkadaşlar para harcamak yerine kendisi basit bir şekilde aracını tamir edip buraya harcayacağı parayla başka bir ihtiyacını giderebilir. Eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız bakmanız gereken gaz pedalıdır. Gaz pedalı arızalandığında kumanda ile çalışır ama gaz pedalı ile çalışmaz. Bu gaz pedalları çok pahalı. Ama merak etmeyin, gaz pedalını tamir etmek satın almaktan daha kolay. Tek yapmanız gereken gaz pedalının 4 vidasını söküp dışarıya almak. Bakın, gaz pedalı iki parça ve bu pedala iki kablo geliyor. Bu kablolardan bir tanesi bir parçaya, diğeri ise öbür parçaya lehimli. Burada bir parçadan lehim kopmuş. Tek yapmanız gereken oraya lehimlemek. Ben lehim makinesiyle lehimleyeceğim. Eğer sizin lehim makineniz yoksa bir çivi ya da çay kaşığını ısıtıp oraya değdirirseniz yine bu işlemi yapmış ve arabayı tamir etmiş olursunuz. Ben lehimleme işlemini yaptım. Yeniden kopmasın diye kabloyu sıcak silikonla sabitliyorum. Aslında fabrikası bu işlemi yapmış olsaydı şimdi bu arıza olmazdı. Çünkü artık kablo oynama yapmaz ve kopma yaşanmaz. Şimdi iki parçayı birleştirip yerine takıyorum. Gaz pedalını yerine takıp 4 adet vidayı taktığımda tamir işlemi bitmiş oluyor. Bu kadar basit. Tek kuruş harcamadan arıza giderildi. Şimdi denemesini yapıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bize destek olmak isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Unutmuş unutmuş.